Merhabalar arkadaşlar, ÜMDED Robotik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kayra. Bugünkü konumuz arkamda da görmüş olabileceğiniz gibi ESET Nod otuz iki antivirüsün bilgisayarımıza nasıl kurulacağı. Kuruluma geçmeden önce ESET hakkında ve benim ESET'le geçmişim hakkında küçük bir bilgi vermek istiyorum. Ben on altı yaşındayım, yaklaşık on yıldır ESET ürünlerini kullanıyorum. ESET Smart Security, Internet Security ve Nod otuz iki, yani bizim bugün ele alacağımız. Yaklaşık on yıllık deneyimimde şunu gördüm. Deneyimledim ve yorumladım. ESET senin bilgisayarda bilgilerini, fotoğraflarını, kayıtlı kredi kartlarını, bilmem nelerini, yani kişisel bir bilgisayarda neyin olabiliyorsa onu kendi karantinası içine alıp dışarı sızdırmayan bir program. Tabii bunu Windows için söylüyorum. Yani bilgisayarın kendi içi hakkında konuşuyorum. Peki internette ne yapar ESET? Bir internet sitesine girmeden önce siz girmeden hemen hızlı bir şekilde o internet sitesine girer. Oranın sizin için güvenli olup olmadığını belirler ve ona göre size o siteye sokar veya sokmaz. Bu tamamen ESET'in bileceği iş açıkçası. Aslında ESET'in bunu yapması çok güzel bir şey. Çünkü dünya nüfusu yaklaşık sekiz milyar. Yani bunun dörtte biri kadar. iki milyardan fazla bir, e, sayı, bir rakamı söylüyorum. İnternet sitesi var. Hepsinin güvenli olup olmadığına siz girmeden önce bakar. Güvenliyse sizi sokar, güvensizse sokmaz. ESET'ten bilgi verecek olsak böyle bilgi verirdik. Bilgisayarda da şöyle bir işlev vardır. Dosyaları, e, sizin isteğinize göre tarar ve o dosyada bir zarar olup olmadığını, o dosyanın bilgisayarınızı etkileyip etkilemeyeceğini, antivirüs yani bir virüs olup olmadığını belirler. Virüs varsa o virüsü siler, virüs yoksa sizin o klasöre girmenize izin verir. Tabii bu tamamen sizin belirleyeceğiniz bir şey. ESET'ten kısaca bilgi vermek ol-, gerekecek olursa böyle verelim. İsterseniz şimdi kuruluma geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, öncelikle yapmamız gereken işlem, eğer bilgisayarımızda daha önceden ESET Nod otuz iki veya ESET ürünlerinden herhangi birisi kuruluysa bunu bilgisayarımızdan kaldırmak, baştan sade ve temiz bir kurulum yapmak. Bunu denetim masasından program ve özellikler kısmından kaldırabilirsiniz. Ben daha önceden kaldırmış olduğum için bugün, e, kaldırmayıp, e, tertemiz bir kurulum yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken işlem ESET'in kendi internet sitesine girip buradan ESET'in, e, setup'ını, kendi kurulum sihirbazını indirmemiz gerekiyor. Burada size ESET hakkında bilgiler veriyor. E, gördüğünüz gibi ko-, e, ESET'in yazılımlarını size gösteriyor. Burada Smart Security, Internet Security, ESET Nod otuz iki gibi. Burada hangi işler, işletim sistemlerine uygun olduğunu gösteren bir ibare var. Windows, Mac, Android ve Linux gibi işletim sistemlerine. Biz şimdi buradan indirin sekmesi altından bireysel ürün, bireysel lisansım var deyip, tabi lisansımız varsa buradan ESET Nod otuz iki antivirüs Windows için olan kısmına gelip indirin diyoruz ve tekrar indirin butonuna basıyoruz. Buradan bize ESET'i indirmemiz gereken klasörü seçiyoruz. Kaydet diyoruz ve indirme tamamlanıyor. Temiz bir kurulum için sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum. Ardından evet'e basıyorum. ESET'in kendi yükleyicisi geldi ve şu anda uygulamanın hazırlandığına dair bana bir bilgi verdi. Evet, ESET Nod otuz iki antivirüs paketini yükle diye bir e, kurulum sihirbazı geldi. Dilimizi seçip, yani hazır Türkçe seçiliyken devam ete tıklıyorum. Kabul ediyorum. Ve ESET'i kendi internet sitesinden indiriyor. Bunu böyle yapmamızın sebebi daha güncel bir sürüm varsa eğer e, siz ve lisansınızı veya değiştireceksiniz, en güncel sürümü tercih etmemiz ki daha önceden ESET kullananlar için bahsediyorum. Yoksa da yine aynı işlemleri uygulayarak ESET'i sıfırdan kurabilir. E, böyle yapmak her zaman için daha sağlıklı olacaktır. Evet, ESET'in etkinleştirme seçenekleri bizim için geldi. Satın alınmış bir lisans anahtarı kullanmamız, ücretsiz deneme lisansı, lisans yöneticisini kullanmak ve lisans satın almak diye karşımıza dört adet seçenek geldi. Bu esnada satın alınmış bir lisans anahtarı kullanıp lisans lisans yöneticisinin yani my nokta eset nokta com'a da giriş yapıp kullanabiliyoruz. Biz satın alınmış bir lisans anahtarı kullanmayı tercih ediyoruz şimdi. Tabii ki de my eset nokta com'da da bizim lisanslarımızı yönetebileceğimiz, şöyle gösterecek olursak bir menajer var. Bu bizim e, gayet cihazlarımızı düzgün bir şekilde kontrol edebileceğimizi gösteren bir menajer, bir yardımcı diyelim ESET'in bize sunmuş olduğu. Ben online olarak veya mağazadan satın aldığım lisansı kullanacağım. Buraya lisans anahtarımı giriyorum.
Lisans anahtarımı girdikten sonra devam ete basıyorum. Ve lisansım doğrulanıyor. Bu işlemin birkaç dakika sürebileceğini gösteriyor. Evet, girdiğiniz lisans anahtarı geçersiz diyorum diyor ve e, lisans anahtarını yeniden kontrol edip farklı bir etkinleştirme seçeneği belirtmemizi istiyor bize. Bu esnada farklı bir etkinleştirme seçeneğini tıklıyorum ve my eset nokta com'a giriş yapıyorum. E-posta adresimi ve parolamı giriyorum. Oturum açıp lisansımı seçiyorum ve devama basıyorum. Yine devam diyorum. Buradan e, istediğimiz gibi e, maksimum koruma düzeyi ve istenmeyen türden olabilecek uygulamaların algılanması, yani Windows koruması ile alakalı e, şeyleri seçmemizi istiyor. Ben önerilen, yani Live Grid'i geri bildirim sistemini etkinleştirip istenmeyen türden olabilecek uygulamaların algılanmasını da etkinleştirip devama basıyorum. Müşteri deneyimini iyileştirme programına şimdilik katılmak istemiyorum ve yükle diyorum. Ve ESET'i sıfırdan tekrardan kurmaya başladık. Bu aşama hızlı geçiyor. Yeni dosyaların kopyalandığına dair, kısa yolların oluşturulduğuna dair bana bilgi veriyor. Ve yüklemenin tamamlandığına dair bir bilgi veriyor. Son aşama olduğuna dair bir bilgi veriyor. Evet, yüklemenin başarılı olduğuna dair bana bir kurulum sihirbazından bildirim geliyor ve bitti diyorum. Bilgisayarımı bir kere yeniliyorum ve ESET'in introsu tabir ettiğimiz bu meşhur robot adamı, her yerde gördüğümüz robot adamı görüyoruz. Ve ESET'e girişimizi yapıyoruz. ESET kendi korumasını başlatıyor ve arka planda da ürünün güncelleştirmelerini yüklüyor. Burada e, ana sayfa, bilgisayar taraması, güncelleme, araçlar, ayarlar, yardım ve destek gibi görünen ya e, altı tane sekmemiz var. Bizim şu an bilgisayarımızı bir koruma altına alıyor ESET ve bekliyoruz bu esnada.
Evet, ESET kendi serverlarıyla da iletişimini kurduktan sonra e, korunuyorsunuz diye bize artık e, bilgisayarımızı hazırladı. Burada ayarlarda bir bildirimimiz varmış. Bilgisayar korumasını da buradan açabileceğimize dair e, işlevsiz sürekli koruma. Bunu açamıyoruz şimdi. Ama büyük ihtimalle bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra bu sorunu da ortadan kaldıracağız. İsterseniz bilgisayarımızı bu tür yüklemelerden sonra bir yeniden başlatalım. Sonra tekrar hep birlikte olalım. Evet, bilgisayarımızı temiz bir kurulumdan sonra yeniden başlattık. Bakalım şimdi o bildirim gitmiş mi diye. Buradan alt menüden ESET Nod otuz ikiyi açıyoruz. Bir kere tıklayıp evet, ESET'i açtık ve ayarlarda artık bilgisayar korumamızın gördüğünüz gibi açık olduğunu görüyoruz. Ve ESET yüklememiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı mutlaka ihmal etmeyin.